Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni yüklediğim bir tane oyun oynayacağız. Ama ilk önce bir internetimizi kapatalım çünkü belki sansür yiyebiliriz. Çünkü çok reklam çıkıyor arkadaşlar. O yüzden internetimi kapatıyorum şu anda. Sıfır oldu internetim. Şimdi sizlerle birlikte yeni yüklediğim polis oyunu, biraz da sesini kısayım arkadaşlar. Biraz sanki sesi yüksek gelebilir. O yüzden şunda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şey yaptım. Bu kadar yeter. Müzikten telif yemeyelim zaten. Tamam. Bunu da aldığımıza göre arkadaşlar bir tane motor oyunu. Arkadaşlar ben bunu daha önce oynamıştım böyle. Güzel oyun. Şöyle arkadaşlar. Yani değişik. Hem güzeldi hem değişik. Stratejik de. Yani ne olduğunu ben bilmiyorum ama. Arkadaşlar kötü mü güzel mi durun. Şuradan. Heh. Böyle daha iyi, daha iyi. Etraf daha şey büyük oluyor. Biraz fazla ses kaçığı olabilir. Şey motorundan. Ben bunu sonra alıyordum video çekmesem. Abi arabaları çarpınca bu arada ne olduğunu zaten anlamışsınızdır. Dur şöyle. Asistiklerim lan lan. Şey unuttum. Dönmeyi unuttum abi. Şuradan. Arkadaşlar şimdi ben burada evin üstüne uçmuştum. Bir ara. Abi gerçekten kontrol böyle çok zor ya. Ben normalde bunu şeyden oynuyordum. Telefondan da filan ilk başta oynamıştım ama yani bence bu daha kolay gibime geliyor benim. Ya bilmiyorum ama ya, biraz motor sesi gıcık sanki. Arkadaşlar şuradan dönelim, size bir tane şey göstereceğim. Abi ben kaldım herhalde. Heh. Şimdi arkadaşlar şu ilerleri ne olduğunu göstereceğim biraz sonra. Heyecanı kaçmasın. Adrenalin dolu bir şeye başvuracağım. Şuradan burada var. Şu, bu arada arkadaşlar deniz değil kesinlikle, o deniz zaten. Denize benziyor. Ama denizin yani okyanus değil. Balık yok içinde. Ne olduğunu anlamışsınız zaten. Zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hiç böyle soruşturmayın. Ne vardır balık olmayan? Yani balık var mı? Yok mu? Ama ben yok diye biliyorum. Arkadaşlar hemen sizlere göstereceğim. Şurada abi bulursam ya daha önce de ben gitmiştim de. Şimdi videoda bulamıyormuşum. Sonra bir gün söyleyecekler valla.
Arkadaşlar galiba barajın yerini bilmiyorum ben ya. Dur ben bulayım arkadaşlar, bir geleyim o zaman. Arkadaşlar şu anda videoyu duraklatıyorum. Bekleyin. Arkadaşlar tam ben yanlış haritadaymışım. Baraj burada. Barajda söyledim yani. Barajın yanından gideceğiz. Tam o sırada da ablam gelmiş. Heh. Tamam arkadaşlar, gördünüz şimdi. Yani anlatmaya gerek yok. Biraz sonra göreceksiniz. Düşünsene barajın dibindeyim mi? Baraja giremiyormuşum. Dur arkadaşlar şurada. Şöyle dönelim. Heh, buradan gideceğim. Abi ay hayır. Baraja düşünce de böyle oluyor ya. Başlatınca da abi çok kötü oldu. Şimdi bizim için ben şöyle gideceğim. Baraj altımızda gördüğünüz gibi. Bir gün ön kaldırıyorum. Arabaya çarpacağım. <laughs> Düşmedim ben kameramı. Böyle daha iyi, daha rahat. Yeni oyun alanı. Az önce buradan geri döndüm ya. İnşallah YouTube'dan telif yemeyiz. Arkadaşlar. Ya ha anam lan. Biz barajın yanına değil üstüne gelmişiz. Şurada atlama olsaydı. Bakalım. Yemin ediyorum ya, videonun konusunu başka bir şeydi, ne hallere soktuk videonun konusunu. Heh, tamam. Bakın frene basıyorsunuz burada çünkü. Çok dikkatli olun. Baraja düştünüz mü? Heh, burayı diyorum ben size arkadaşlar. Boom. Ben bir ara var ya şurada yeşilden de gidiyordum. Şöyle böyle gidiyordum. Ben dedim oyunu yüklemişken videosunda niye çekmeyelim. Ay. Burası çok kaygan. Ben şeyden gideceğim ya. Beyaz yerden gideceğim. Böyle de olmuyor çünkü. Lan lan. Çok ses çıktı. Heh. Çok ses çıktı ya. Valla çok ses çıktı arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi logomu değiştirdim. Sen de gitmediğin kalmıştı bir de. Arkadaşlar bekleyin, kapıyı kapatayım. Bekleyin, kapıyı kapatayım. Geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Bir videodan sonra geldik, bay bay. <laughs> Şaka. Arkadaşlar korku oyunun videosu gelmesini istiyorsanız mesela Granny gibi. Mesela ondan sonra Granny'nin demesem mesela şey gibi. Bu Granny Grandpa ya da bir tane yeni oyun çıkmıştı. O da şeyin Granny'nin yapımcılarından biliyor. Biri Evan'ın gelmesin arkadaşlar. Ben Evan'ın ya hepsi çünkü aynı anda birleşik olunca olmuyor. Dur dur. Arkadaşlar ben oyun sesini açayım. Çünkü sizler duyamazsınız bu motorun sesini. Şöyle ha. Bu sefer de benim sesim duymuyor. Olsun, böyle daha iyi. Ama sıçıldı değil mi ya? Ananız. Oranın arkadaşlar biraz sesini açayım böyle, siz de şey yapın. Motorun sesini duyun böyle. Gerçek motor budur. Ben konuşmayacağım şimdi, sesine bakın. Çarpıyorduk. İlk defa oynayacağım oyun olduğu için ya. Videoda konuşmayayım. Neyse. Sesim çok tam duyulmuyor. O yüzden ben şey yapmayayım. Siz motorun sesini bulun. Motorun esası bu sesten anlaşılmış. Atasözü olarak. Aha barajı bulmuş arkadaşlar. Bir barajdan da gidelim be. Siz de görün. Siz de görün be. Hemen. Şuradan hemen dönelim bir bismillah. Bismillah. Abi ben oraya şey zannettim abi. Arkadaşlar ben oraya şey zannettim. Dur sesi biraz daha kısalım. Heh. Bak motorun esası bu sesten anlaşılırmış. Ben en sonradan gittim. Buradan gidecektim. Burada da ön kaldırılmaz be. Sakın yokuş iniyorken ya da yokuştan. Ben bir ara bir hareket yapmıştım. Onun için denize gideceğiz ama burada haritada yok o deniz. Şimdi arkadaşlar hemen eve gidiyorum. Şuradan şöyle yapıp eve gideceğiz hemen. Pardon, yanlış yaptım. Şöyle menüye giriyoruz. Baştan menü. Dur ya, şu orta şuraya alalım. Motorum bu olsun benim. Bu güzel.
Deniz olan yer burasıydı herhalde. Arkadaşlar şimdi gelip bu arada bu video biraz uzun oldu sanki ya. Ben bu video böyle beklemiyordum. Dur ya, bu şöyle akıyor bu. Çok fena sürdüm. Heh, denize gidiyoruz. Benim ben sizi bekleyeyim arkadaşlar. Bakayım buranın sonu nereye? Hayır, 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 hayır. Burası böyle sonsuz herhalde. Arkadaşlar dünya turu yapıyoruz hemen. Oo, arabam zıpladı. Şimdi hemen dünya turu yapıyoruz arkadaşlar. Oh nana. <laughs> Küfür bile zor ettim. Lan zıplıyor tavşan gibi. Arkadaşlar bu arada kameramın neden çalışmadığını biliyorum. Bunu çözdüm arkadaşlar. Çünkü tabletin kamerası yokmuş. Ben dedim what? Arkadaşlar gerçekten bak, kameram olsaydı yapardım. Yani ön kameram olsaydı tabletin kamerası yapardık. Ama tabletlerde ön kamera var bazılarında ama bunda yok. Wow, nasıl bir atraksiyon, adrenalin atraksiyonun adrenalin atraksiyonu söylemiyorum bile. Nasıl bir atraksiyon yaptım az önce arabanın arasına. Makas attım ama araba makası. Lan böyle vurmuyorum ama tam böyle fışk diye geçiyor vallahi ya. Şimdi arkadaşlar denizden ölme turu yapacağız. Bu video sanki biraz uzun oldu. 11 dakika oldu. Olsun, bari videolarımız böyle bir uzun olsun ama. Arkadaşlar şimdi Lan lan şimdi hemen dünya turu deniz turu yapıyoruz. Turizm 5 TL'yi buraya gezdirebilir misiniz? Arkadaşlar şöyle reklamını da yapalım. Alo 115 Turizm motosikletle denizlerin yanlarından benzinimiz motor turizm yerlerinden alıp sizlere motor otogarlarından alıp sizlere 5 TL, 10 TL, 15 TL arası 20 saat, 15 saat, 14 saat, 5 saat gezdirme şansını yakalayabilirsiniz. Orada durup da denize girme derseniz 5 lira daha alabilirsiniz. Çünkü buralar özel deniz olduğu için yani hiç kimsenin yüzmeye izni olmadığı yerler. O yüzden para verin. Para verin. Reklamı da çaktık buraya. Çok güzel oldu valla. Mis gibi oldu. Arkadaşlar belki ikinci kanalımı da açabilirim. Lan ha. İkinci. Lan reklamını yapıyorum. Sen bir geç. Kanal reklamını yaptırmadın bana. Reklamını yaptık arkadaşlar. Bu arada yeni vlog kanalımı açabilirim. Bilmiyorum ama arkadaşlar yani açacağım diye bir şey yok. Belki açarım, belki açmam. Yani onda şey olmasın. Arkadaşlar şimdi de gidelim hemen. Oo, yemin et. Abi ben burada esas taktiği burada buldum ya. Burada tavşan gibi vıcık diye zıplıyoruz yemin ediyorum. Vallahi öyle ya. Arkadaşlar bu arada burada alt linkleri ablamın kanalında koyacağım. Onun da abonesini söylemeyeyim. Siz görünce gidersiniz. Onun da artıyor arkadaşlar. Böyle bir 50 abone 60 abone olma yoluna gidiyor ablam da. Onların da kanalı belki aşağı koyarım. Arkadaşlar kanalın ismini. Sonra siz oradan gidersiniz. Aboneniz olursunuz. Like'ınızı atarsınız. Arkadaşlar bir tane videolarını sildi ama nedense ben bilmiyorum. Çok güzel videoları vardı. Bu arada gacha sevenlere selamünaleyküm. Çünkü o da gacha şey yapıyor. Çekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu video neden çok uzun oldu? Bir de reklam yaptık çok. İnşallah telif yemeyiz ya. Arkadaşlar biz burada niye ön kaldırmadık? Ön kaldırıyorum. Şu anda görüyorsunuz. Aratmaya gerek yok. Ölmeye gerek var dedik. Gittik. Arkadaşlar burada bak, burada yol yok. Ben burayı tünel zannetmiştim. Mal gibi buraya şak diye bir girmiştim. Tabii ki de videodan önce. Abi sana bir şey söyleyeyim. Korku videosu olsa şu anda 5-10 dakika olurdu. Şimdi biz 10-15 dakika. 20 dakika yapıyoruz. Sanki canlı yayın yapıyoruz ya. Arkadaşlar belki bu arada abi ben esas taktiği buldum, tamam. Bu kaldırımlarda bir şey var. Bal var yani, bal. Pışık diye zıplıyor vallahi.
Esas abi ama ağaçların önümü görmedim. Ağaçları kesin ya. Tuvalet yapacağım. Abi ağaçların içinden geçiyormuşuz. Esas taktik bak bak. Arkadaşlar görmediniz. Ama ben az önce geçtim içinden. Yani yapışma mı bekliyordunuz ağaçlar? Abi şu ağaçları ben dibinden geç. Oy. Ben bir kere ne yapmıştım biliyor musun? Şöyle ön arkaya bir kalktı, ters döndü. Araba düz durdu. Bir de parkın oradaydım. Tam da otoparkın orada şak diye bir şey durdu. Bir de ön kaldırdım. Öf öf. Görseydiniz daha iyi olurdu. Bilirim arkadaşlar. Şimdi de hemen gidiyoruz. Bu arada her gün belki video atabilirim. Ya da bir günde bir video atabilirim. Bir gün geçiyor bir video. Bir gün geçiyor bir video. Öyle atabilirim arkadaşlar. Yarın da belki başka oyun yükleyebilirim arkadaşlar. Belki sizin istekleriniz dolayı. Güzel olur vallahi ya. Böyle oyunlar yükleriz. Ben görüyorum böyle oyunlar, çok güzel oyunlar var Play Store'da. Belki aşağıdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel olur. Aşağıdan direkt olarak yazın zaten siz. Ben de en çok yoğun isteğe şey yaparım. Oyunu yüklerim. Arkadaşlar arabamızın pert oldu. Bu arada motor, daha doğrusu. Motor nereye gider? Motor nereye gider? Oradan devam ediyoruz. Bana bak sana söyleyeyim. Canlı yayın olsaydı bu kadar yapmazdık. Vallahi canlı yayın olsaydı 17, 16 falan yani olmazdı. Şu anda görüyorum. 17 dakika 18 saniye 19 falan artıyor. Yani canlı yayın olsaydı bu kadar yapmazdık dedim. Ya abi ben bu şeyi çözemedim ya. Bence motorun içinde 3-4 tane tavşan var. Böyle güçlü ayı gibi tavşanlar var. Öyle zıplıyor bu motor herhalde ya. Çünkü başka şakası olmaz bu. Ben de bugün neden böyle yaptım? Ay yanlış yere bastım. Arkadaşlar olsun. Ana. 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 Hı. Abi böyle de olmuyor da dur ya arkadaşlar. Sıçtık arabanın içine. Pardon motor. Ben böyle değil. Bak böyle daha iyi. <laughs> Böyle daha iyi oldu. Adrenalin. Arkadaşlar adrenalin. Aa! La? What? Ana. Burası bomboş. Ya boşlar yana ya. Araba var da yani. Bu videoda 5-6 kere benzin bit.
Harbiden canlı yayın olsaydı şu anda bu kadar dakika yapmazdım. Bilmiyorum ama yani. Arkadaşlar bu arada bizim Efe'yle şey yapabiliriz. Böyle VS videoları da olur belki Brawl Stars'ta. Bana sonraki video belki şey olur. Kutu biriktirme yazayım. Azıcık da böyle savaş yaparız. Ben bundan sonra konuşmuyorum arkadaşlar ya. Böyle duruyor mu konuşacağım? Arkadaşlar ben size demiştim videoda kaçıncı dakikalarda sakın yokuştayken ön kaldırmayın. Bak şimdi ön kaldırınca ne olacak? Siz için yapıyorum. Pardon bu hareket. Anam oyun bug'a giriyordu. Bakın burası. Ama mal gibi bekliyorsun abim ya. Daha burası yokuş değil ki. Arkadaşlar olsun ya. Hadi arkadaşlar bir videodan sonra geliyoruz. Bekleyin ya, şuradan oyundan bir çıkayım. Öyle yaparız biz şeyi. Anladınız siz. Böyle ekran görüntüsü alırım. Hadi o zaman ekran görüntüsü alacağım şimdi. Hadi o zaman arkadaşlar şöyle. Menüye girelim. Ekran görüntüsü alıyor şimdi. Aldı. Arkadaşlar bir videodan sonra geliyoruz. Güzel bir videodu. Bence güzel bir video oldu. Yani o yüzden arkadaşlar bu videoya tam tamına 5 like gelirse bu videonun devamı gelecektir sizlerle arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kışkırtma gelebilir yani. Bilmiyorum, yoğun istek üzerine yapabilirim bunu da. Bir videonun sonra geliyor arkadaşlar.